Evet, yeni bir videodan herkese merhaba dostlar. Selamünaleyküm. Uzun zamandır yoktuk. Ee, biliyorsunuz bazı işlerimiz var. Onu halletmeye çalışıyoruz. Önümüzdeki günlerde Allah'ın izniyle kaldığımız yerden devam balığa. Şimdi bugün neredeyiz? Bugün Antalya'ya geldik. Ee, bugün günlerden cumartesi Manavgat'a gidiyoruz. Ee, orada bizim Dezo'nun düğünü var. Ona geldik. Ama gitmeden önce ben yıllar önce bir on sene önce falan gelmiştim. Antalya Akvaryum'a geldik. Burayı e, sizlerle de paylaşmak istedim. Sizlere de göstermek istedim. Hem bizim ufaklıklar da burada. Onları da bir gösterelim akvaryumu. Hadi merhaba deyin. Bay bay edin. Abilere, ablalara. Merhaba. Ozan Ateş ve Beren Su. Onlar da bir görsün bakalım akvaryumu. Ee, bakalım tepkileri nasıl olacak. Balıkları canlı canlı izleyecekler. O zaman size iyi seyirler. Şimdi içeriye giriyoruz. Ee, işte giriş ücreti ne kadar, nasıl, içerisi e, neler var, neler yok, neler değişmiş bir görelim bakalım hep beraber. Size de gelmeyenlere hem fikir olur. Hadi bakalım, iyi seyirler. Buradan bilet alıyoruz. Bakalım fiyatlar ne olmuş. on sene önce geldiğimde bile pahalıydı biraz. Nereye geldik? He? Balıkları göreceğiz değil mi? Balıkları görmeye geldik. Evet, biletimizi aldık arkadaşlar. üç yaş üstü, şey pardon üç yaş altı bebekler için ücretsiz. Yetişkin üç yüz yirmi beş T L kişi başı. Ee, yabancı mısınız diye sordular. Ee, hayır dedik, Türk'üz dedik. Ee, kimlik gösterdik. Türk vatandaşlarına indirimli, yabancılara farklı bir tarife var sanırım. Şimdi e, yavaştan yukarı doğru çıkıyoruz, bakalım neler karşımızda. Evet, girdik. Denizlerin tanrısı Poseidon karşıladı bizi. Adam da adam benden vücutlu valla. Hadi bakalım, bismillah. Az karanlık ama biraz sonra ışık olur herhalde. Evet, bunlar normal akvaryum balıkları. Daha biraz sonra deniz balıkları var, onları göreceğiz.
Ozi gördün mü lütfen? Ben.
Oo, şunlara bakın ya.
Gördün mü sen? Büyükleri. Ama şöyle güzel oluyor.
Oo, bu niye ayna balığım bu? Allah Allah. Bir hareketi döşeyeceksin bir de.
Baksana şimdi yüzüne bak. Burada ne var? Allah bizim sokkana bak la.
He?
Allah sokkan var.
Ha ha.
Bir tane. Mağarası var şöyle. Sokkan. De gidi Allah'ım bir tane koya koymuşlar.
Bu ne?
Bu neymiş? Bunu bilmiyorum ki. Bu yat Allah belanı.
Yılan dönüştür
Yılan bu.
Yılan.
Ama değişik bir şey.
Yılan balığı.
Aa, Zehra Müren'miş. Müren'in Zehrasıymış. Şey.
Ha, bravo bak.
Allah ağza bakıyor.
Aha.
Kızdı. Rahatsız ettik pardon. Özür dileriz abi. Allah'ım sokkana bak ya. Ak sokkan. Birisi de şeyin içinde. Destenin içinde. Karanlıkla bir yere de çarpakor. Oo, büyükler var burada. Bu tatlı suymuş burası. Tatlı su. Pirina. Pirinalar çok geniş. Pirinalar Amazon havasına şey. Vay vay vay. Çok kısa. Bunlar insan yiyen balık bak. Bir pirina gör. Bak şu adamı yemişler, gördün mü? Zıkkımcı dayın dalmış buraya. Ondan sonra pirinalar affetmemiş. Bir maskesi kalmış. Allah. Vatoslara bakıyorsun ya. Burada da buldu beni. Her yerde buluyorlar. Bu levrek de var. E bunu, bunu da çıkartmam lazım. Evet, hadi bakalım bize rastgele. Ekmek para gedisini atıyoruz. Çupralara.
Eren
elli iğne döşeyeceksin, hepsini temiz alırsın bundan.
Ben de çok.
Bunlara bakıyorum maşallah maşallah.
Balıklar?
Ver aynayı, ver aynayı. Levrege bakın, levrege. Allah Allah.
Şşt, yapış.
Oğlum, bir paraketi döşeverelim buraya.
Oraya.
He? Bir paraketi döşeyelim mi buraya?
Ozi'ye hani balıklarım mı?
Korktun mu?
Ozi'ye.
Hani balıklar dokun.
Dur şöyle gel. Heh.
Dokun bak.
Tık tık et, tık tık et.
Tık et. Bak o zaman ateş nasıl yapıyor bak. Gel de bak dayı.
Şunun şunun iki kilosu var biliyorum. Bir buçuk kilo var. Oo, aslan ta arkada.
Görersin, gitti gel. Yakala yakala. Yakala yakala. Yakala. Aha, aha, yakala.
Korkma kız. Kızım korkma. Sen balıkçı çocuğusun.
Ozi yakala.
Balıktan korkulur mu?
Yakala Ozi. Yakala. Yakala onu.
Oh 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 oh, ona bak diyorsun. Al yanak. Bilmem ola bu.
Hiçbir şey yapmıyor değil mi?
Ozan Ateş. Tut bakalım bir tanesini.
Yakala oğlum.
Yakala.
Yakala. Tut elinle böyle yap.
Ham ham yap. Ha, ham yap.
Böyle yap. Tut. Tut.
Ham de. Ham. Oo. Mürenlere bakın, mürenlere. Ana. Orfoz. Orfozun güzelliğine bakın diyorsun. Evet. Başka ne varmış? Müren Baba var. Buna bak. Burada bile buldu beni ya. Şurada ne var? Ana, Leoza bak. Ölü mü la o? Anam anam anam. Trale bak sen. Bak. Orfoz nerede yaşar? Bak nerede yaşar? Gördünüz mü orfozu? Pusuda. Taşın arasında. Da Laoz ölmüş mü la? Şurada ne var? Bir bu gezip duruyor. Yo, canlı. Aha. Hadi aslanım hadi. Yürü be koçum. Bildi beni, bildi, tanıdı. Aa, tanıdı babayı, tanıdı. Allah'ım Allah'ım, onun güzelliğine nasıl dans edip duruyor. Şov yapıp durlar beni. Bak bak. Lavozlar böyle. Bak yattı oraya. Kumun üstüne yattı. Aha. Karagöz. Recai Başkan yetiş. Seversin. Burada ne varmış? Gelincik. Kupes, mırmır.
Burada ne var acaba? Ana kefale bakın. Allah. Mığırı. Bura paragediye at, bura paragedi atsam ilk gelecek olan balık bu. Bak hadi gel. Taşların içindelere.
Arabana binecek misin?
Vatoslara bakın bir.
Merhaba diyecekler.
Vatoslara bakın.
Bak şimdi merhaba diyorlar bak.
Oğlum gördün mü sen Vatos'u? Vatos'u gördün mü? Burada bile buldu bizi.
Merhaba demeye geliyor bak. Bak,
Bak bak. Şşt, lan tanıdın mı beni? He. Tut oğlum. Allah bunun bakışına bak ya. Kurban olurum ben size ya. Bak bak bak. Bak bak harekete bak. Şov yapıp duruyor ya adam. Selam mı yedi gitti.
Bak geldi geldi bak bak.
Allah şşt, merhaba. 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 Ozan Ateş merhaba de. Merhaba de oğlum. Hadi gidelim. Bak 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 geli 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 geli. Bak bak harekete bak. Seni gidi seni. Seni gidi seni. Şimdi seni gidi derken kuyruğu uçak verirse.
Bak geldi bak.
Kuyruğu uçak verirse merhabayı görürsünüz. Kuyruğu, kuyruğunda elektrik var annenin. Tabii.
Nesi kuyruğunda ne var?
Bunlar evcilleşmiş gari. Bunlar bizden hısım akraba olmuş bunlar. Hadi. Allah Allah. Murene bakın arkadaşlar bir. Kafası burada. Kuyruğu da nerede? Şeyin içine girmiş bak. Demek ki aşağıda da bunlar böyle geziyor. Bak. Nasıl girdin oraya? Allah Allah. Adamı inletir bu. Aslan balığı. Seni aslan seni. Burada da Mersin balıkları.
Köpek balıkları. Burada da kemane var. Kemaneler yatmış yere. Böyle biri paragat atsın diye bekleyiptiler. Şu an yatıptır bunlar, dinlenip duruyor. Bunlar desen yiyecek bir şey araptır. Sıkıntılı. Dört. Allah'ım Allah'ım, bu ne la? Vallahi adamlar yapmış bizim olan. Hakikaten adamlar işin hakkını vermişler. Aha. Orfoza bak. Orfozu gördünüz mü? Köpek balığı, orfoz. Bak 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 bak, orada kumun kumun dibinde yatıptır bir tane. Bakın orfoz böyle yatıyor işte. Oo, harbi bura tam akvaryum ha. Vatos matos. İşte batık, batın böyle kenarlarına, içlerine giriyor bunlar. Demin bir tane kocaman bir köpek balığı gördüm. Nereye gitti? Oha, bunu bak. Onu gördünüz mü? De gidi Allah'ım de. E tabi ne olacak, akvaryumda yemiş yemiş şişmiş adam. Antrenman yok, bir şey yok. Adam yüzmeyi unutmuş. Öyle suyun akıntısından gidip duruyor şu anda. Salıvermiş kendini. Kefalden varlar orada. Bunlar niye birbirini yiyor acaba? Gördün mü oğlum balıkları? Şşt, gördünüz mü balıkları? Bak kocaman. Köpek balıkları. Her şey var burada.
Otur bakayım bir fotoğrafını çekeyim.
Of of of. Tane baksana diyorum.
Otur. Otur orada, Beren Su gitti.
Tamam bak. Beren Su.
Babaya bak, babaya bak şimdi fotoğrafını çek.
Allah Allah. Her şey var burada. Tani Akya. En üstte. Bunlara bak milyon.
Babana de. Bak. Yukarıdakine bak.
Vay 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 vay. Of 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 of. Her şey var burada.
Gördün mü? Bak Mustafa denizin
Vallahi çok güzel ya. Ne ararsan var burada. Şuralara bakın diyor. Kefale bak.
I wish I was a fish.
Bu deminki uçağın arkası. Yukarıda bile yer var ya. Şu an biz suyun içindeyiz gibi. Hayır, benim benim anlamadım. Bunlar mı serbest, biz mi hapızız? Yani biz suyun içinde gibi hissettim ben kendimi. Bunların güzelliklerine bakın ya. Vallahi verilen paraya değer. Oh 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 oh. Gerçekten adamlar yapmış yani. İstanbul'da bunun daha büyüğü var da orada gitmek nasip olur inşallah. Denize gidemiyoruz balığa. Akvaryuma bari gelelim de görelim. Şuna bakın ya. Sanki suyun içinde olan biziz. Alın gelin benim paragatımı. Bunların güzelliklerine bakın diyorsun ya.
Yalnız var ya, camlar adamı panaz ediyor, gözünü bozacak. Aha. Aha. Dendi gari. Bunun yatışına bak bugün ya. Burası hepsi aynı bir yer. Bir yerde bunlar. Şşt, gördünüz mü balıkları? Berensu, balıkları gördün mü kızım? He? Ozan Ateş, balıkları gördün mü oğlum? Gelişe bak. Bak bak bak, balık geliyor, bak bak bak. Bu niye vatoz bu? Bunlar baban çok sever. Aha. Aha. Laoz nereye yatmış gördünüz mü? Biliyor adam saklanacak yeri. Batağın, batağın altına yatmış. Oo. Bu da batık. Abi her şey var ya. Kefal, köpek balığı, akya. Hepsi bir yerde. Hayır, bunları anlarım da kefalin ne işi var orada? Evet arkadaşlar, çıktık. Güzel bir turdu. Bu Allah belanı versin. Elimize kalıyor vallahi, beş yüz lira gidiyor. beş yüz lira. Şu balon balıkları yedi yüz elli lira. Bunlar normal gerçek balon balığı mı? Tutup getirelim bari buraya. Burada para edecek. Öbür türlü bir faydası yok.
üç yüz lira mı? üç yüz lira mı bu, otuz lira mı? üç yüz lira. Giden alalım diye. Bula yetmiş lira. Evet.
Soda kırk lira.
Ha?
yirmi beş.
yirmi beş lira. Balon balığı bile yedi yüz elli lira la. Evet dostlar, güzel bir e, tur yaptık ve hep beraber. E, çocukların görmesini çok sevindim. Çocukların görmesine. Ben kendim bir defa görmüştüm. Ama onlar için güzel bir anı kaldı, hatıra kaldı. Nasıldı? Beğendiniz mi balıkları? Berensu, balıkları beğendin mi kızım? Balıkları sen bay bay yaptın mı?
Veren senin balıklara veren yürü.
Ha?
Yürü balıkların yine bakalım.
Aa, vermez vermez kızımı. Ben vermem kızımı. Aşkım.
Verense ben senin balıkları götüreyim gel.
Hadi bakalım. Abilere, ablalara bay bay edin buraya. Hadi Berensu bay bay yap.
Bay bay Hadi gidiyoruz, bay bay.
Hadi gidiyoruz. Ba- Ozan Ateş bay bay yap. Öpücük gönder. Öpücük gönder.
Öyle.
Buraya buraya bak. Buraya bay bay et. Buraya. Heh, öpücük.
Gönder.
Hadi kızım bay bay et. Hadi. Evet. Evet dostlar. Ee, şimdilik bu kadar. Bu videomuzun sonuna geldik. Önümüzdeki günlerde dediğim gibi balığa başlayacağız. Ee, bugün yirmi bir Ekim Cumartesi. İşte önümüzdeki hafta içi başlayacağız. Allah'ın izniyle hafta sonuna para, şey, paraketi videosu atmaya çalışacağım. Dükkanımızı yerleştirdik ettik bayağı bir. Şu an için e, düzene kurduk sayılır. Önümüzdeki günlerde görüşmek üzere. Bugün Antalya'dan herkese sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. Abone değilsek abone olmayı unutmayalım lütfen. Beğeni ve yorumlar için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz. Sevgiler, saygılar.